Merhaba çocuklar, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. 6. sınıf 2022 yılı bursluluk matematik çıkmış soruların çözümüyle karşınızdayız. 2 üzeri 5'i vermiş. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 5 tane 2'nin çarpımı 4. Şurası 8. 8 kere 4'ten 32 bölü 3'ün karesi 9 eksi 1 yani 8 gelir. 32'yi de 8'e bölersek 4 dedik. Geldik diğer sorumuza. Bir üslü ifadenin tabanındaki ve üstündeki doğal sayıların toplamı 7 ise bu üslü ifadenin değeri hangisi olamaz demiş. Hemen yapalım. Tabanı A üstü B olsun. Bu ikisinin toplamı 7'ymiş. Mesela 6'ya 1. 5 üzeri 2. 4 üzeri 3. 3 üzeri 4 diye gidecek. 6'nın birinci kuvveti 6. 5'in ikinci kuvveti 25. 4'ün üçüncü kuvveti 4 çarpı 4 çarpı 4. Şurası 16 çarpı 4'ten 64 olabilir. 81 demiş. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Şurası 9. Şu da 9. 9 kere 9'dan 81. Bu da oldu. 2 üstü 5. 2 üstü 5'i daha yeni bulmuştuk. 32. O zaman cevabımız A şıkkı dedik. Geldik sıradaki soruya. İki basamaklı sayısı ile 54 sayısının orta doğal sayı bölenlerinden biri 6'dır. A'nın alabileceği değer nedir demiş. 6'ları devam edeceğiz. 54, 60, 66, 6'nın katı olduğu için 54'ten devam edebilirim 90'a kadar sayarken. 72, 78, 84, 90, 96. 90 ve 96 0 ve 6 olabilir. Toplamı da 6 eder dedik. Geldik sıradaki sorumuza. 245 sayısının birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır? 245'i böldük. 5'e böldük. 49. Şurada bölebilirsiniz. 245 5'e böldüm. 24'ün içinde 4 defa var. 20. 45'in içinde 9 defa var. 49. 7'ye böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Farklı asallar 7 ve 5'ten 12 diyeceksiniz. Bir 7 daha eklemeyeceksiniz. Çünkü aynı asal. Geldim diğerine. 7 ile 32 arasında 3 ile kalansız bölünebilen sayılar. 3'ün katları 3, 6, 9. 7 ile 32 arasında 9, 12, 15 diye gidecek. 18, 21, 24, 27, 30. 11 ile 39 arası 5'in. 5, 10, 11 ile 39 olduğu için 15, 20, 25, 30, 35, 40 diye gidecek. Hangisi yanlıştır demiş. A ve B kesişim derse ikisinde de ortak olan 15 var, 30 var. 2 tane. Doğru. A derse 3, 6, 8 tane var. Doğru. B dersem 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 40 yok. Doğru. Birleşim derse 13 değil. 8 ile 5'in toplamı 13 diyebilirsiniz. Ama 30 ve 15 ortak olduğu için küme yazarken bura A, bura B kümesi ise 30, 15'i buraya yazdığım için Burada 8 tane kaldıysa 6 eleman kaldı geriye. Burada da 5'ti. 3 eleman kaldı. 6, 3, 9, 2 de buradan toplam 11 eleman olur. 13 değil. Aynı elemanı iki kere sayamayız kümede. Sayılarının tam sayıları küçükten büyüğe doğru sıralandığında en küçük negatifler olacak ve negatiflerde sayı büyüdükçe sonuç küçülecek. O yüzden en küçük eksi 15, sonra eksi 10, sonra eksi 4, sonra artı 2, sonra artı 5. Baştan üçüncü 1, 2, 3, eksi 4. Buradan da saysam eksi 4 gelecekti ama bu bir tesadüf. Baştan dediği için buradan sayacaktık. Geldim sıradaki soruma. Karşılaştırmalarından hangisi doğrudur demiş. Mutlak değerden negatif de olsa pozitif de olsa pozitif olarak çıkar 5. 5 eksi 3'ten küçük değildir. Mutlak değerden negatif pozitif de aynı çıkar. Yani bu da 10 bu da 10 eşit olmak zorunda. Eksi 1 1 olarak çıktı. Eksi 4 4 olarak çıktı. 1 4'ten büyük değil. Bu da yanlış dedik. Cevabımız D şıkkı. Üzerlerinde birer doğal sayı yazan 6 kart ve 3 torba görselde verilmiştir. Bu torbaların üzerindeki kuralı sağlayan sayıların yazdığı kartlar her torbada 2 tane kart olacak biçimde torbalar atılacaktır. Tamamlandıktan sonra torbaya atılan kartlardan biri hangisidir demiş sarı torbaya. Şimdi önce şunu yapmamız gerekiyor. Zor olanları bulacağız. Nasıl zor olanları bulacağız? Mesela 5 ile kalansız bölünebilen. 2'de çok var ama 5'te azdır. 5. Birler basamağı ya 0 olacak ya da 5. Bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Başka bir ihtimal yok. Ama 3 tane olduğu için atamayız. Geldim 6'ya. 6 ile kalansız bölünen 6'nın katı. Ama buradaki sayılar büyük olduğu için burada nasıl yapacağız? Hem 6 ile bölüm demek. 6'yı 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. Hem 3 ile hem 2 ile bölünecek. 2 ile bölünenler çift olacak. O yüzden 215 olamaz mesela. 3 ile bölünenlerde rakamlar toplamı 3 olacak. Rakamları topladım 5. Rakamları topladım 8. Rakamlarını topladım 4, 4, 8, 2 daha 10. Rakamlarını topladım 6. Rakamlarını topladım 6, 7. 3 ile bölünebilen şu ikisi. Başka yok. O yüzden cevabımız buraya 312 ile 420'yi yazacağım. Bu ikisi gitti. 5'e de 2 tane kaldı. 215'e 700 dedim. Bu ikisi de gitti. Geriye şu ikisi kaldı. 144, 104 ya da 244 olacak dedik. Geldik sıradaki sorumuza. İçinde 2 tam 1 bölü 8 litre su bulunan sürahiden 1 bölü 4 litre su alınmıştır. Bu sürahiye de geriye kalan su ise her birinden 3,8 litre su olacak biçimde bardaklara paylaştırılacaktır. Kaç bardak kullanılmıştır demiş. Hemen yapıyoruz. Bunu tama çeviririm. Yandakiyle çarpıyordum. 16 ekledim. 17 bölü 8. Bundan 1 bölü 4'ü çıkaracağım. Payda eşitlerim. Bunu 1 ile bunu 2 ile genişletirim. 17 bölü 8 eksi 2 bölü 8'den 15 bölü 8. 15 bölü 8'i 3 bölü 8'e böleceğim.
Bu da 15 bölü 8 çarpı bu ters çevrilir yukarı çıkar 8 bölü 3. 8'ler gitti. Sadeleşebiliyordu aynıysa çapraz bir şekilde. 15'i 3'e bölersem 5 parça derim. Geldim sıradaki soruma. Karşılaştırmasında üçgen bir doğal sayıdır. Üçgenin alabileceği en küçük değer kaçtır? Bir kere burada şunu yapmamız gerekiyor. Çarpmayı yapacağız. Bir de payda eşitleyeceğiz. Çarpmada şu vardır. Şunun altında gizli bir var. Üstteki ile üstteki, alttaki ile alttaki. Yani 5 tane üçgen bölü 7 büyüktür 5'ten bölü 1. Paydaları eşitleyeceğim. Bunu 1 ile bunu 7 ile genişletirim. 5 üçgen bölü 7 büyüktür 35 bölü 7'den. Paydalar aynı olduğu için gidebilir. 5 üçgen büyüktür 35'tense 5'e bölerim. Üçgen büyüktür 7'den. 7'den büyükse en küçük 8 gelir dedik. Geldim sıradaki soruma. Şekilde verilen sayı doğrusunda 1 ile 4 arasındaki tam sayılar arasında 12 parçaya ayrılmıştır. Bulunduğu noktalara karşılık gelen temsil eden sayılar kare ve yıldız, kare ve yıldızın toplamı kaçtır demiş. Şimdi 12 parçaya ayrılmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi bu 12 parça 3 tam. O zaman her tam için 12 parça 3 tam ise aradaki fark 3 tam. 4 parça 1 tam. 1, 2, 3, 4. Şurası 2. 1, 2, 3, 4. Şurası 3. Şimdi bunu toplarken nasıl yazabiliriz? Birincisi 1 tam artı 1, 2, 3, 4 parçada 2. İkinciyi almış. 2 bölü 4. Yani birinci ifadem 1 tam 2 bölü 4. Bu kare. Yıldızıma gelirsem 3 tam var. 3 tam bir parça gitmiş. 4 tane de 1 bölü 4. Bu ikisini toplarsam tamları toplarım. 1, 3 daha 4. 4 tam. 2 bölü 4, 1 bölü 4 daha 3 bölü 4. Cevabım C şıkkı geldi. Geldim sıradaki soruya. Modeline karşılık gelen ondalık sayı nedir demiş. Tam tamdan 2 tam. Yani 2 çarpı 1 olacak. Birler basamağı olacak. 2 birler basamağı 2 olduğu için 3 olamaz. 3 olamaz. Sonra 2 tam 3 bölü 8 bu. 3 tanesi boyalı. Parça 8. Bunu da nasıl yazabiliriz? 2 tamı aldım zaten şurada. 2 tamla işim yok. 3 bölü 8'i yazacağım. 3 bölü 8'i 3'ü 8'e bölerek yazabilirim. Ondalığa çevirmek için 8'e bölmem lazım. 3'ün içinde 8 yok. 0 attım. Virgül attım. Bura 30 oldu. 30'un içinde 8. 3 defa var. 24. 6'nın içinde yok. 0 attım. 60'ın içinde 7 defa var. 56. 4. Yine 0 attım. 5 defa var. 375'miş.
2 tam da buradan vardı. 2,375. 2 tamı yazdım zaten. 3 onda birlerde. 3 onda birler. 7 yüzde birlerde. 7 yüzde birler. 5 de binde birlerde. Cevabım B şıkkı dedim. Geldim sıradaki soruma. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada bunu 8 bölü 1 2 olduğu için virgülü kaydırınca 100 çarpı bölü 4 bölü 1. 8 bölü 100 çarpı yaparım, bunu ters çeviririm. 1 bölü 4. Bölüyü çarptı yaptığımda sağdaki ters çevrilir. Şununla şu sadeleşir. 2 kalır. 2 bölü 100'müş. Bu da 0,02 gelir dedik. Ya da direkt 8'i 4'e bölersem 2 0,02 dedik. Geldim sıradakine. Bir kırtasiyedeki bazı ürünler ve bu ürünlerin birim satış fiyatları tabloda verilmiştir diyor. Kırtasiyedeki bazı ürünler ve bu ürünlerin falan demiş. Tamam. 50 TL'si olan Betül bu ürünlerin her birinden birer tane almıştır. Kaç TL'si kalmıştır diyor. Toplayacağız bu ürünlerin fiyatlarını. 16,25, 4,25, 7, 12, 75. Toplarsam 5, 5, 5 elde var 1. Şurası 4, 7 daha 11, bir de elde 12, elde var 1. Şurası 10, 12, bir de elde 13, elde var 1. 2, bir de elde 33,25. Tamamı 50 idi. 50,00 33, 25 dedik. Çıkaracağız. Bundan bu çıkmaz, bundan çıkmaz, bundan çıkmaz, 10'luk alacağım. Burası 4 oldu. Bura 10'du. Bunun birini bu karşıya attım, 9 oldu. Bura 10 oldu. Bunun da birini karşıya attım. Burada 9 oldu. Buraya 10 kaldı. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 2 çıktı 7. 9'dan 3 çıktı 6. 4'ten 3 çıktı 1. 16, 75 geldi cevabımız dedik. Geldim sıradaki soruya. İçinde sadece fındık ve ceviz olan 260 gramlık bir karışımda 120 gram fındık vardır. Fındık miktarının ceviz miktarının oranı 120 gramı fındıkmış. Tamamı 260'tı. Çıkarırsam 0'dan 0 çıktı 0. 6'dan 2 çıktı 4. 2'den 1 çıktı 1. Fındık miktarı 120 iken ceviz 140'mış. Sıfırlar gitti, 2'ye böldüm. 6 bölü 7 dedik. Cevabımız A şıkkı. İçinde mavi ve kırmızı topların bulunduğu iki torba verilmiştir. Birinci torbanın içinde 4 mavi top alınıp ikinci torbaya atılıyor. Son durumda birinci torbadaki kırmızı top sayısının ikinci torbadaki mavi top sayısının oranı nedir? Şimdi 4 mavi top atılır. Burada ikincide ne var? 3. 6 mavi. 4 de öyle geldi. 10 mavi oldu. Birinci torbadaki kırmızı 4, 5 kırmızı. 5 bölü ikinci torbada 10 mavi oldu. 5 bölü 10 sadeleştirirsem 1 bölü 2. İki tarafı da 5'e bölerim.
Dedik. Geldik sıradaki sorumuza. N bir doğal sayı olmak üzere 2 üzeri n artı 7 cebirsel ifadesi için n 7 için de değeri kaçtır demiş. N yerine 7 yaz. 2 çarpı 7 artı 5. 7 kere 2 14. 5 de buradan 19 geldi. İçinde 3x kilogram pirinç bulunan bir çuvaldan 5 kilo pirinç alındıktan sonra kalan pirinç torbalardaki pirinç miktarları eşit olacak biçimde iki torbaya atılmıştır demiş. Önce 3x vardı. Bundan 5 azaldı. Eksi 5 dedim. Sonra da 2 torbaya bölündü. Bölü 2 dedim. Yani cevabım A şıkkı dedik. Basit bir soruydu. En basit sorulardan biri de bu. Grafik yorumlayacağız. Her gün düzenli olarak yürüyüş yapan Fatma ilk 4 günde yaptıkları yürüyüşün dakika cinsinden sütun grafiği verilmiştir demiş. Fatma ve Mert'in. Tamam, hangisi yanlıştır? Fatma'nın günlük yürüyüş süresi ortalaması 29'dur. Bakalım. Fatma burada 24, burada 30. 24, 30, 28, 34. Toplayalım. Bunları toplayacağız. Alt alta yazalım. 34, 28, 30, 24. 4, 4, 8, 8 daha 16 elde var 1. 10, 5, 5 de burası 10. 1 de elde var 116. 116'yı 4'e böleceğiz 4 gün olduğu için ortalamayı bulmak için. 2 defa var 8. 36'nın içinde 9 defa var. 36, 0, 0. 29'dur. Doğru. Mert günlük ortalama 30 demiş. 28, 32 toplarsam 28 32'den 60 eder. 24 30, 26 34'ten yine 60 eder. 124'e bölersem 30 doğru dedik. Fatma'nın günlük yürüyüş süresinin oluşturduğu veri grubunda açıklığı 10. Açıklık en büyükle en küçük. Fatma en çok 34, en az 24'ten 10 olmuş. Bu da doğru. Cevabım D şıkkı o zaman dedik. Geldim sıradaki soruma. 20. soruda veri grafiğinden. Aslı, Burak ve Canan bir markette satın aldıkları karton, plastik bardak çeşitleri verilmiştir demiş. Bu marketteki karton bardaklar 3 TL, plastik bardaklar 1 TL ise ödedikleri fiyatlar demiş. Karton 3'müş, Aslı 2 karton almış, 3 kere 2'den 6. Plastik 1'miş, 4 de öyle ödedi, Aslı 10 ödedi. Aslı 10 olacak. Bu gitti, bu gitti. Ya A ya C oldu dedik. Geldik ikinciye. 3 TL'den Burak 15 TL kartona 1 TL de buna ödedi. Toplam 16 TL ödedi. Burak da 16 ödeyecek. Cevabım C şıkkı. A'da 14 demiş. Geldik sıradaki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir demiş. Açı ile ilgili sorular verilmiş.
LN KM dik demiş. KML doğrusal demiş. Bura dikse bu tarafta dik olacak dedik. Komşudur, bütünlerdir, tümlerdir filan demiş. Tümler açı 90'dı. Tümlere bakalım. ALB, ALB şu açıyla, ALB şuradaki açıyla, BLM şuradaki açı tümler demiş. Bunun tamamı 90'dı. Şu açı olmadığı için bunlar tümler olamaz. Bütünler 180'di. KLC, KLC açısıyla şu açıyla, CLM şu açı, şununla şu. Bunun doğrusal olduğu için şunun tamamı 180, bütünler açı olur. O yüzden cevabım D şıkkı dedim. Geldim sıradakine. EOD açısı kaç derecedir demiş. Şimdi bakın AB doğrusal ve FE doğrusal. Burada yazmış zaten. Şununla şu doğrusal olduğu için 27, bunun sırtı da 27'dir. Bura 27 ise şunun tamamı 180'di. COD doğrusal olduğu için 90'a gitti, 90 kaldı. 90'dan da 27'yi çıkarırsam 63 kalır, C şıkkı dedik. Geldik son 3 sorumuza. Alanı kaçtır demiş. Taban çarpı yükseklik. Tabanı 5, 7 daha 12. Çarpı yükseklik 6 bölü 2. 12'yi 2'ye böldüm. 6, 6 kere 6 36. İşlemin sonucu kaçtır demiş. A vermiş, dekametre vermiş filan filan dedik. DAA dediği dekar. Dekar 1000 metrekare. Yani bunu 1000 ile çarparsam 5 bölü 10 çarpı 1000. Sıfırlar gitti. 500 gelir. Artı R dediği de 100 metre kare. 30'u yüzde çarparsam 3000 eder. Yani 3500 geldi burası. Metre ile desimetre arasında 10 kat fark var. Karede bu 10'un karesi olur. Yani 100 kat olur. %1'i 400'ü 100'e bölersem 4 de burası gelir. 3504. Bu soruda sadece bunları ezbere bilmeniz gerekiyor. Bilmiyorsanız tabii ki yapamazsınız. Bir pergelin kalemin ucu ve iğneli ucu santimetre cinsinden eşit bölümlendirilmiş bir cetvelde 2 ve 6 doğal sayılar üzerinde şekilde konulmuştur. Bu pergelin açıklığı değiştirilmeden iğneli ucu bir noktaya sabitlenerek pergelin kalemli ucu bir tam tur çevrilmiş. Oluşan şeklin çevre uzunluğu kaçtır deniyor. Şimdi İğneli ucu bir noktaya sabitlenip kalemli ucu şöyle bir tam tur çevrildiği zaman şu 4 yarıçap olur. Yarıçapı 4 olan şeklin çevresi 2 pi r, 2 çarpı 3 çarpı r de 4. Buradan 24 gelir dedik B şıkkı. Bu sorunun çözümü de bu kadardı. Bu video da buraya kadardı. 2023, 2024 ve 2025 yıllarının çözümleriyle görüşmek dileğiyle. Abone olursanız sevinirim. Anlamadığınız yeri yorumda sorabilirsiniz.